Merhaba sevgili arkadaşlar, Prenseslerin Annesi Mutfakta'ya hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz biliyor musunuz? Dillere destan padişah tatlısı yapıyoruz. Çok lezzetli, çok da kolay olan bu tatlıyı bir de yağsız yapıyoruz. Hadi bakalım nasıl yapıyoruz? Buyurun tarife. Şerbeti için tencerenin içine 2,5 su bardağı toz şeker, 3,5 su bardağı suyu da alıp güzelce karıştırıyorum. Ta ki şekerler eriyene kadar. Ve kaynadıktan sonra 5 dakika daha kaynatıp altını kapatıp soğumaya alıyorum. Öte yandan keki için oda sıcaklığında 4 adet yumurta, 1 su bardağından 2 parmak eksik toz şeker, 1 paket vanilya şekeri. Yumurtaların rengi açılıp güzelce şekerde eriyene kadar çırpıyorum. Kıvamını da şöyle gösterdikten sonra 1,5 su bardağı un ve 1 paket kabartma tozu ekliyorum. Buradan sonra çok fazla çırpmıyorum. Sadece unun karışması yeterli. Yağlı kağıt sermiş olduğum 24 santim çapındaki kelepçeli kalıbımı alıyorum. İçine kek harcını boşaltıp güzelce düzeltiyorum. Değerli arkadaşlarım, tarifin ölçülerini hem bardak hem gramaj olarak açıklama kısmına da ekledim. Oradan bulabilirsiniz. Evet, biz fırına gitmeye hazırız. Önceden ısıtılmış 180 derecede alt üst ayardaki fırında takriben 25-30 dakika kadar pişecek. 1,5 su bardağı unla yaptığımız bu kek güzelce kabarmış. Şimdi soğuması için kenara kaldırıyorum. Bir bardak soğuk sütle 2 paket krem şantiyi güzelce çırpıyorum. Bu güzel katı kıvama geldikten sonra kıvamını da şöyle göstereyim. Olmuş demektir. Daha da güzel katılaşması için dolaba kaldırıyorum. Soğuyan keki kalıbından çıkarıyorum.
Altındaki yağlı kağıdı sıyırdıktan sonra bıçak yardımıyla ortadan ikiye kesiyorum. Kekin iç dokusunu da size yakından göstermek istiyorum. Bol gözenekli yumuşacık bir kek oldu. İşte bu gözenekler şerbeti güzelce içine çekecek. Kelepçeli kalıbı tekrar alıyorum. İçine kekin alt tabanını yerleştiriyorum. Üzerine soğumuş olan şerbeti döküyorum. Bu arada hatırlatmak istiyorum. Şerbet soğuk, kekimiz de soğuk. Ve üzerine soğumuş, güzelce katılaşmış olan krem şantiyi sürüyorum. Kremasını sürüp güzelce düzelttikten sonra tepsiye bulaşmış olan kenar kısımlarını bir peçete yardımıyla temizliyorum. Ve ardından 8 parçaya bölmüş olduğum kekin üst tabanını teker teker yerleştiriyorum. Kalan şerbeti üzerine yavaş yavaş gezdiriyorum. Şöyle bir bakın değerli arkadaşlarım, şerbeti anında çekti.
Geldik en güzel bölüme, üzerini süslemeye. Herkes dilediği gibi süsleyebilir. Ben Hindistan cevizi ve fıstıkla süsledim. Hem şık görünümüyle, hem lezzeti hem kolaylığıyla evinizde sürekli yapacağınız bir tarif bu değerli arkadaşlarım. Buzdolabına kaldırıyorum. Soğuması için en az 2-3 saat dinlendiriyorum. Güzelce soğumuş olan tatlıyı alıyorum, kalıbından çıkarıyorum. Ve görüntüler her şeyi yine anlatır deyip sunuma geçiyorum. Unutmadan videonun sonunda sayfamdaki farklı değişik tariflerden birkaç resim var. İlginizi çekeceğini düşünüyorum. Tarifi uygulamayı, afiyetle yemeyi, fikirlerinizi benimle paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Doku testi başlasın mı? Buyurun, iyi seyirler. Şimdi ben sizleri her zamanki gibi bu güzel görüntülerle baş başa bırakıyorum. Allah'a emanet ediyorum. Bir dahaki tarifimde buluşana dek şimdilik hoşça kalın.